Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Videoya geçmeden önce abone olmayanların oranı arkadaşlar %96,8. Bu oranı azaltmak için arkadaşlar abone olun lütfen. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, 3 hafta sonra Brawl Stars. Bu hesaba girdim. Usta Barley var. Ana. Keşke elmasım olsa biliyor musun? Usta Barley'i çok isterim. Neyse. Arkadaşlar burada en son ne olmuştu? Eğer en sonki şey videosunu izlediyseniz Skibidi Tuvalet mod tanıtımını orada da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hesaba Leon çıktı. Onu da göstermedim ama diğer bir şey yine Noel Baba Stu'yu aldım arkadaşlar. Şeyden çıktı yine. Rastgele hediyeden Noel Baba Stu çıktı. Bir de şey aldım. Dükkandan uzay boğası bul aldım yani. Siz yokken bu kadar çık şeyler oldu. 3 haftada bunları aldık. Şimdi fırsatlara bakalım. Güzel bir şey var mı? Yani yok. Hani Meeble'ı da almayacağım da bir pizza gelsin hadi. Güzel. Yeni sezonu almamışız. Elmas kapmaca etkinliği. Berbat. Neyse arkadaşlar. Bu videoda 3000 kupa olacağız. İnşallah 3000 olacağız. Yani 200 kupa kaldı. O 200 kupayı da bazı yılıyla en azından kasıp bir dahaki kupa sezonunda mega kupa kutusunu alabilmek istiyorum. Şey başladı. Mega kumbara başladı. Şöyle ilk star hediyemizi de atalım. 3 hafta sonra hesaba star hediyesi atıyoruz. Rastgele olarak mis gibi. Güç puanım çok fazla. Neyse harita bu arkadaşlar. Pizzalar var orada ücretsiz. Belki bir şey alabiliriz. Bir de arkadaşlar ben size ana hesaba usta vale almayı düşünüyorum. Videonun sonlarına doğru ana hesabıma usta valeyi de alırız belki yani. Kaplan El Primo güzel kostüm. Ama tek sıkıntısı bende şey var. Sünger Bob El Primo var. Yani o yüzden sıkıntı oldu. Burada alamayacağım. Pahalı kostümler çünkü.
Yani. Neyse. Ben su bazı yılında 400 kupa olayım. Öyle geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar suda güzel görevler tamamlandı. Su görevlerin ödüllerini alalım. Sonra şey yapacağım. Tam devam edeceğim arkadaşlar. Söyle çok güzel. Önce küçüklerden başlayalım. Altın. Elmas. Güç puanı. 2 kredi alalım. Şimdi star hediyeleri. Tıkladım. Ender, Ender, Ender. Neyse. Bundan ne çıkıyor? Ender, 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 Ender. Neyse. Bu Ender, Ender, ay Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Uy. Aha Selin'in ağlama emojisi. Ender, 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 Ender. Hadi sonuncusu. Ender, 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 Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Bravo. Arkadaşlar burada Clash of Clans serisi ister misiniz? Yorumlara yazın. Eğer isterseniz çekeceğim. Yani Clash of Clans gelebilir. Neyse ben biraz daha kassam. Ve arkadaşlar sudan da bir ton görevimiz tamamlandı. Star hediyesinden Süper Ender. Yes be. <laughs> Artık Süper Ender'e de seviniyoruz. O söyle 3 kademe 1 star hediyesi var. Süper Ender destansı. Tamamdır. Artık sevinemiyoruz ya. 40 elmasım oldu. Güzel bir kostüm alabiliyor muyum? Süper Ender. Şöyle. Süper Ender bile alamıyorum ya. Neyse arkadaşlar ben biraz daha kasayım. Evet arkadaşlar 300 kupa oldum. Destansı El Primo Alkız. Şöyle 300 kupa bazı yılı. Sudan şeyini de alalım. Gerek yok. Kimin neyi çıktı? Yeni yazıyor. Evet. Arkadaşlar burada şey biraz ses ince gelebilir. Yorgunum biraz. Yani ne ben buradaki ödülleri topladım şey. Kendim video atmıyorken girip girip haberiniz olsun. O yüzden toplanmış oldu çoğu. Bir de arkadaşlar bugün de karneleri aldınız herhalde eğer bugün çeker kip atarsam videoyu. Karneleriniz nasıl geldi? Yorumlara yazın. Bir de şey önerdiğiniz bir oyun varsa onun da videosunu çekebilirim arkadaşlar.
Yani şu an 15 tatile girdik. Ve bunun sayesinde daha fazla video atabilirim okul olmadığı için. Bir de arkadaşlar abonelerimiz çok düştü. Neyse ben bir 400 kupa yapıp geleyim, yine 300 oldu. Ben 400 yapıp geleyim diyorum da arkadaşlar. Asla tam o sayıda gelmiyorum ilk seferde. Hep yarım yarım. Neyse. Yapıp geleyim. Şöyle. Aa bu. <laughs> Konuşmaya daldım gittim, oyunu unuttum ya. Neyse. Bir de arkadaşlar şu sıfır kupalara özel bir video mu çekeyim, bekleyin. Leon var sıfır kupa. Bu Leon'a özel bir video çekeyim mi arkadaşlar? Leon kastım diye sadece. Yoksa şey mi? Leon'u da bir videoda kasayım mı? Bence yani Leon'a özel video çekmeyeyim. Bir de arkadaşlar yarın güzel bir video gelebilir. Haberiniz olsun. Belki bugünün ikinci videosu olur. Belki yarının videosu olur. Neyse. Ben şunu artık 400 yapayım ya. Arkadaşlar ben bir şey unuttum. Bazı skill'ının kupası ana kupaya işlemiyordu. Neyse, bazı skill ile 300 kupa kasmış olduk. <laughs> En azından. Bir arkadaşlar bir dahaki videonun konusu asamalı kastık olsun. Yani bence mantıklı olan budur. Biz asamalı için Emzim 9, Daryl'ım 9, son bir karakterim kaldı. O da Duck arkadaşlar. Neyse şimdi bir ana hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, yarışma ödülleri falan bir profile girdim yanlışlıkla. Ya ne oluyor ya? 80 pizza dilimi tamamdır. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi kostümler gelmiş. Öncelikle Yılan Edgar alabilirim. Yani Yılan Edgar güzel bir kostüm. Ya da Usta Barley'i alacağım. Şuradan ücretsiz teklif. Güzel bir şey geldi al. Ah. Neyse. Aa, burada da paket var. 330'a burada da paket var. Tamam. Biraz daha pizzam olsa su teklifi alabilirdim burada. Ama neyse ya, star kuvvetlerini alacağız. Atber'i alırım büyük ihtimal. Neyse. Şöyle bir bakalım.
Bu videoya özel şimdi arkadaşlar benim kataloğa bir girelim. Normalde Kaplan El Primo çok güzel arkadaşlar ama Sünger Bob var yani. Gerek yok. Bu yüzden ya Edgar'ın kostümünü alacağım. Edgar'da kara maskeli var bir tek çünkü. Ya da Barley'in kostümünü alacağım. Barley'de de altın ve su büyücüler var. Kırmızı ile normal büyücü Barley. Yani. Aslında yani güzel kostümler olarak bunlar var ama bunlar pizza dükkanında satılıyor zaten. Yani bu yüzden bunları almayacağım. Bir de güzel indirimle gelmiş ikisi de. Bunu ise eski Brawl Stars serimi izleyenler bilir. O zaman almıştık o hesaba. Bu hesaba şimdi <laughs> ana hesabımı alabilirim bu yüzden onun hatırına. Yani bunları almayacağım zaten. Meeble'ın kostümünü almam. <laughs> Yani saçma. Tiger'da kostüm var diye almam. Ben sanırım yani Yılan Edgar Usta Barley ya. Barley'in güzel kostümü yok. Arkadaşlar. Ben Usta Barley'i alıyorum. Usta Barley. Sunun fotosunu da çekelim. Bekle hareketini yapsın. Tamam. Bu Brawl Stars 7 diye geçmeyecek arkadaşlar bu video. Çünkü yani çok bir şey yapmadık. Yan bir video olacak. Şöyle katalogtan Barley'e girelim. Usta Barley. Vay vay vay. Sunun endamına bakın be. Benim de burada destansı kostümlerimin de hepsi neredeyse ücretsize. Ay kazıcım o ücretsiz. Bölüm sonu Rico ücretsiz. CCTV ücretsiz. Ejder Vel ücretsiz. Elrey Primo ücretsiz. Kraken'i kendim aldım. Hayneden Mike ücretsiz. Harpy Melody ücretsiz. Kabus Sandy ücretsiz. Karabasan Nani'yi kendim aldım. Kızıl Şövalye Söz ücretsiz. Klasik Dynamike ücretsiz. Kokusmus Pam ücretsiz. Korsan Koltuğu kendim aldım. Mega Kutu Daryl zaten ücretsiz. Melek Daryl, ay Melek Lily ücretsiz. Melek Max ücretsiz. Noel Baba Stu'yu kendim aldım. Omega Kutu Daryl'ı kendi ay ücretsiz. PSG Mike ücretsiz. Serseri Mortis'i kendim aldım. Super Ranger Brock kırmızı ücretsiz. Tas Trollü ücretsiz. Usta Barley'i kendim aldım. Yapımcı Baz ücretsiz. Yetisem ücretsiz. Yılbaşı Partisi Frank ücretsiz. Yıldız Seri ücretsiz. <laughs> Zebani Boğda ücretsiz. Şövalye Jesse de ücretsiz. <laughs> Yani açıkçası ben hepsini neredeyse ücretsiz aldım. He, Cupcake de ücretsiz.
Yani destanslarda da su ikisi zaten ücretsiz ay gizemlilerde. Su 39 tasken aldım. Bu da kendim pizza dükkanından aldım. Efsanevi kostüm de yok. <laughs> Süper Ender 54. 4 Ender de 43. Bugün güzel oldu. Elması bitirdik. Neyse arkadaşlar. Şöyle en çoka girelim. 5 tane 1000 kupam var. Ünvanlara girersek de arkadaşlar şöyle dur. Ünvanlar şuradaydı. Gördüğünüz üzere anlatacak zaman yok ve sonsuzluk ve ötesine. Yani iki ünvanım var. Fang Guardian. Fang Guardian'ın ayağı görünmüyor burada. Sıkıntı olan o. En yükseğim gizemli. Görüyorsunuz zaten. Şöyle. Arkadaşlar burada da bir dahaki videoda bir ya da şey gösteririm belki ki kulübün şeyini. Eğer Mega Kumbara'yı kasacaksanız bizim kulüpte de belki kasabilirsiniz. Belki diyorum. Ve bu videolukta bu kadar olsun. Çok bir şey yapmadık. Arkadaşlar bir dahaki videoda ne yapacağımızı size söyleyeceğim. Her karakterin en iyi kostümünü belirleyeceğiz. Bir de veya her karakterin en iyi kostümünü belirleme veya Skibidi Toilet Fight'ın, Skibidi Fight'ın yani 3. sezonunun ilk bölümü. Bunlardan birini seçin arkadaşlar. Kimin yorumu daha fazla like alırsa onu yapacağım. Bir de yorumlarda bir oyun önerebilirsin. Bilirsiniz. O oyunu da belki oynarım. Görüp. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.